Ee, diğer bir soru, Kur'an-ı Kerim'de geçen mirasla ilgili hüküm aynen uygulanmak zorunda mıdır? Yani erkeğe bir, erkeğe iki, kadına bir. Yoksa kardeşler kendi aralarında anlaşıp eşit taksim yapabilirler mi? Evet, Kur'an-ı Kerim, Kerim'e iman eden, Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna kabul eden bir Müslüman, sadece mirasla ilgili değil, orada geçen bütün hükümleri kabul etmek ve uygulamak mecburiyetindedir. Bakın, Kur'an-ı Kerim'e iman eden, Allah kelamı olduğunu kabul eden. Ben Kur'an-ı Kerim'e iman ediyorum ama hükümleri kabul etmiyorum. Böyle iman olmaz ki. Böyle şey olur mu? Kur'an-ı Kerim'e iman eden her bir Müslümanın, inandım diyen her bir şahsın Kur'an-ı Kerim'deki geçen bütün hükümleri, sadece mirasla ilgili değil, bütün hükümleri kabullenmek ve aynen uygulamak mecburiyetindedir. Eğer bunu kabul edip, evet bunlar doğru ama ben yapamıyorum derse günahkar bir Müslüman olur. Ama bunları kabul etmezse zaten dinden çıkmış olur. Bir de şunu belirteyim. Yani erkeğe iki, kadına bir, böyle bir kural yok. O yerine göre. Ee, bazen eşit aldıkları da oluyor. Bazen kadının erkekten aldığı da fazla olabiliyor. Tıpkı şuna benzer. Adam oğluna soruyor. Oğlum iki ile üç kaç yapar? Baba yerine göre demiş. Nasıl yerine göre? iki ile üçü yan yana koyarsan yirmi üç. üçü öne alırsan otuz iki. Toplarsan beş. Çarparsan altı eder diyor. Hangisini soruyorsun diyor. Bu bakımdan yani Cenab-ı Hakk'ın koyduğu hükümler adil hükümlerdir. En doğru hükümlerdir. Çünkü bizi yaratan odur. Bizim için faydalı olan hükmü en iyi bilen odur. Dolayısıyla ben Allah'a, Kur'an'a inandım diyen her Müslümanın Kur'an'daki bütün hükümleri kabullenmesi ve uygulamaya gayret göstermesi e, gerekir. Diğer bir soru şöyle. Seferi iken kazaya kalan namazımızı mukim iken nasıl kaza ederiz? Seferi iken kazaya kalan bir namaz mukimken yine seferi olarak kaza edilir. Yani bir namaz nasıl kazaya kalmışsa o şekilde kaza edilir. Mesela mukim iken kazaya kalmış olan bir namazı seferi iken kaza ederseniz yine onu mukim olarak kaza etmeniz gerekmektedir.
E, çalgılı düğün cemiyetlerine gitmenin dinen bir mahsuru var mıdır? Yakın akraba düğünü gitmesek akrabalık bağlarına zarar ver, e, gelebilir. Açıklar mısınız? Şimdi çalgılı demeyelim. Yani dinimize uygun olmayacak bir şekilde tabii ki e, dinen caiz olmayan çalgılar, işte içkili e, ve benzeri, e, ben genel bir ifade yani kullanayım. Yani dini prensiplerimize, dini emirlere aykırı bir şekilde yapılan düğünlere gitmek kesinlikle doğru değildir. Şimdi akrabalık bağları zarar gelebilir diyor gitmesek. Ama gidersen iman bağına zarar gelir. Dikkat et bakın, gidersen, e, gitmesen akraban darılır ama gidersen Allah darılır. Dolayısıyla eğer bir düğünde hakikaten dinen haram olan konular varsa böyle bir düğüne gitmeyiz. Ne yaparız? Ya düğünden önce veya düğünden sonra artık madem ki akrabamızdır, gideriz kendilerine yaptığınız düğün değil. Bak, yaptığınız düğün değil çünkü harama hayırlı olsun denmez. Yaptığınız evlilik hayırlı olsun dersiniz ve hediyenizi verirsiniz. Yani akrabalık, akrabalık bağınızı böyle sürdürmüş olursunuz. Ee, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Daha başka soru yazdırılmamasını, çünkü cevaplayamayacağız. Zamanımız doluyor. İmama ikinci veya üçüncü rekata yetiştiğimiz namazlarda namazı tamamlarken zamm-ı sure okunur mu? Yani birinci ve ikinci rekatı kaçırdık. Onu tamamlarken aynı birinci ve ikinci rekatta okuduklarımızı mı okuyacağız? İmama ikinci veya üç, üçüncü rekatta e, evet yetiştiğimiz namazlarda bir ve ikinci rekat kaçırılmış oluyor. Bunlar e, imam selam verdikten sonra kalkılıp kılınırken yine aynı şekilde Fatiha, Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure mutlaka okunacak. Zamm-ı Sure okunması vaciptir. Okunmadığı takdirde sehiv secdesi e, gerekiyor. Üç kere cuma namazı kılmayanın cenaze namazı kılınmaz diye bir hadis var mıdır? Yani böyle bir hadis-i şerif yok. Ancak e, işte üç cuma namazını üst üste kaçıran kimsenin kalbi mühürlenir şeklinde hadisler vardır. Üç değil bir cuma namazını bile kaçırmaktan son derece kaçınalım. Rabbim muhafaza eylesin.
Farz ile vacip arasında ne fark vardır? Namazda vacip olan bir hükmü terk edip namazı bitirirsek namazın tekrarı gerekir mi? Şimdi farz ve vacip ikisi de e, mükelleflerin hükümlerindendir. E, eğer bir hükmün delili açık ve kat'i ise e, ona farz diyoruz. Eğer bir hükmün delili fazla açık değil, biraz da zan varsa e, subutunda ona da vacip e, diyoruz. Ama amel bakımından farz ile vacip e, aynıdır. Bir insan namazda bir vacibi kasten terk ederse, bile bile kasten terk ederse e, o namazı iade etmesi gerekir. Ancak unutarak hata yollu terk ederse o zaman sehiv secde yapması gerekiyor. Diğer bir soru, sadaka vermek belaları def eder deniyor. Bunun dayanağı var mıdır? Evet, bu konuda hadisi şerif vardır. Ee, sadakalar belaları def eder, uzaklaştırır. O bakımdan gücümüz yettiği kadar sadaka vermeye e, çalışalım. Diğer bir soru, gayb nedir? Açıklar mısınız? Rüyamızda gördüğümüz geleceğe dair bir şeyi nasıl yorumlamalıyız? Rüya konusunu programımızın baş tarafında e, anlatmış idik. E, gayb e, iman esaslarından birisidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de müttakilerden bahsederken hemen Bakara suresinin baş tarafında اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْ gaybi, yani görmediği halde, e, görmediği halde ama e, güvenilir, e, sadık bir kimse, mesela Allahu Teala ve peygamber tarafından e, yani ki ona iman ediyor. Dolayısıyla Allahu Teala ve peygamberinin bildirdiği şeyleri e, görmediği halde iman etmek, buna gayb diyoruz. Kısaca bu şekilde ifade edebiliriz. Tabii ki gayb hakkında inşallah ileriki programlarda daha geniş bilgi vermeye çalışırız. Evet, muhterem dinleyenlerim, bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Allahu Teala hepimize iman selameti, dünya ve ahiret saadeti nasip eylesin. Hepimize hüsnü hatime nasip eylesin.
Hepimizi cemali ve firdevs cennetiyle müşerref eylesin. Ve sallallahu aleyhi nebiyyi Muhammedin ve âli ve sahbi ve sellem. Tekrar hepinizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allahu Teala'ya emanet olunuz.